Şeb-i Yelda gecemiz, Nardugan Bayramımız kutlu olsun efendim. Kışın başlangıcı 21 Aralık, yani yılın en uzun gecesi bizim coğrafyamızda, Asya'da bu Şeb-i Yelda olarak anılmaktadır. Sevgili konuklar, Şeb-i Yelda, İran, Azerbaycan, Afganistan, Türkiye, Tacikistan, Özbekistan, Türkmenistan'da kabul görmüş kadim bir gelenek ve bir bayram. Bu gece bütün aile bireyleri, yaşlısı, genci, bütün akraba, bütün sülale bir araya gelir ve burada sıcacık ilişkiler oluşturulur masa başında. Şeb-i Yelda geçmişi günümüze bağlayan bir güzel bayramdır. Çille Gecesi, halkımız arasında Çile Gecesi olarak değerlendiriliyor. Zemherinin başlangıcı. Zemheri ya da karakış olarak bilinen 22 Aralık'ta başlayan kışın en soğuk döneminin başlangıcı.
Tut ağacı boyunca, tut yemedim doyunca. Tut ağacı boyunca, ey, tut yemedim doyunca. Yar halvete gördüm ay can ay can, danışmadım doyunca. Yar halvete gördüm ay can ay can, danışmadım doyunca. Benim balam kime neyler, körpe balam kime neyler? Benim balam kime neyler, körpe balam kime neyler? Benim balam ay balam.
Ey körpə balam ay bala, mənim balam ay bala, ey körpə balam ay bala. Qızıl gülü laxladı, verdim anam saxladı. Qızıl gülü laxladı, ey verdim anam saxladı. Anama qurban olum, ay can ay can, məni tez ağladı. Dağlarda duman gözəldir, qaşların kaman gözəldir. Dağlarda duman gözəldir, qaşların kaman gözəldir. Üstünə heç bir söz olmaz, gözəlin yaman gözəldir. Üstünə heç bir söz olmaz, gözəlin yaman gözəldir. Alıbdır əqlimi başdan, geçmək olmaz bu göz qarşıdan. Alıbdır əqlimi başdan, geçmək olmaz bu göz qarşıdan. Səni mən yaman sevirəm, ürəkdən candan sevirəm. Səni mən yaman sevirəm, ürəkdən candan sevirəm. Mənə gəl ilə vəfa gəl, aşiqə etmə cəfa gəl. Mənə gəl ilə vəfa gəl, aşiqə etmə cəfa gəl. Söyüblər başını dəyəndə, sənə mən yarım deyəndə. Söyüblər başını dəyəndə, sənə mən yarım deyəndə. Sən ələm dünya mənimdir, gözümə gözü dəyəndə. Sən ələm dünya mənimdir, gözümə gözü dəyəndə. Alıbdır əqlimi başdan, geçmək olmaz bu göz qarşıdan. Alıbdır əqlimi başdan, geçmək olmaz bu göz qarşıdan. Səni mən yaman sevirəm, Ürəkdən candan sevirəm, səni mən yaman sevirəm, ürəkdən candan sevirəm. Mənə gəlin ilə vəfaya, aşiqə etmə cəfaya. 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 Sağ olun, teşekkürler, sağ olun, çok sağ olun, teşekkürler.
Türkiye Azerbaycan Derneği Iğdır Şubesince organize ettiğimiz Eski Türklerde Nardugan Bayramı, Azerbaycan Türklerinde Çille Bayramı, İran Türklerinde Şeb-i Yelda olarak bilinen tüm Türk dünyasında Güneşin Doğuşu Bayramı kutlama programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bir ananın iki oğlu, bir amacın iki kolu. O da ulu, bu da ulu. Azerbaycan, Türkiye. Dinimiz bir, dilimiz bir. Ayımız bir, yılımız bir. Aşkımız bir, yolumuz bir. Azerbaycan, Türkiye. Azerbaycanlı büyük Türk şairi Bahtiyar Vahapzade'nin de dediği gibi tüm Türk dünyasının amacı, ayı, yılı, yolu, aşkı, kültürü bir. Ve biz bu kültürden ortak biri olan, Orta Asya'dan Anadolu'ya uzanan en uzun gece, aydınlığın karanlığa galip geldiği, bolluk bereketin saçıldığı bu gecede bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyor ve bu kültürü yaşatıp gelecek nesillere aktarmayı amaçlıyoruz. Bu kültürü yaşatmamız ve bu programı düzenlememizde destek olan, katkı sağlayan, emeği olan herkese şükranlarımı sunuyorum. Böyle kadim gece ve özel günlerde birçok ritüel gerçekleştirilmekte, eğlenceli vakit geçirilmektedir. Birazdan hocalarım bunlardan bahsedecekler ve arkadaşlarım bazılarını sunacaklar. Ancak ben yapılması gereken başka bir şeye vurgu yapmak gerektiğini düşünüyorum. Böyle günler insan olarak kalbimize, fıtratımıza, özümüze bakmaya ve iyi insan olma, toplumumuza, vatanımıza ve milletimize katkı olma yolunda nerede olduğumuzu, neler yapabileceğimizi analiz etmeye, idrak etmeye de vesiledir.
Savasan, qanqılan qavış, qada gəsavuş, acı qıcılar yarpağı, astanalar torpağı. Hər kəs Türkiyəmizə göz qoyub, gözünə bir bar yarpağı.
Üzerlik denileceğine göre üzerlik şifalı bir bitkidir. Bilhassa çocukların, bebeklerin ağladığı zaman, üzerlik kokusunu verdiğimiz zaman gerçekten şifa oluyor. Öyle bir inancımız var. Herkese şifa olsun. Baş ağrısına bile iyi geliyor. Evet. Bağa girdim üzüme, tiken battı dizime. Eğildim çıkarmaya, yar göründü gözüme. Çini tabakta bal var, oğlan anama yalvar. Eğer anam vermezse, elaç Allah'a yalvar. Gerdanlık aldırmışam, sineme taktırmışam. Sevdiğime varmışam, etrafı yandırmışam. Elime sazı alaram, çimenlerde çalaram. Harda bir aşık görsem, eğlenirim kalaram. Var bədir Allah, bu sevda nedir Allah? Ya benim muradım ver, ya beni öldür Allah. Bu dağın qarı mənəm, gün vursa əri mənəm. Məzarım qaz yolun üstə, cavanam, çürü mənəm. Oğlan adın Yusuf'dur, gün dağlara düşübdür. Verdiğin kızıl üzük parmağımdan düşübdür. Başta Sayın Valim olmak üzere protokolümüze, misafirlerimize herkesin bayramını kutluyorum. Güzel yıllar temenni ediyorum. İyi akşamlar.
Herkes yeni bir yılın huzurla, güzellikle, sağlıkla gelmesi dileğiyle içinden dileğini tutar ve beytini çeker. Şairler de o beyte göre yorumunu bırakır. Bu görev de bana düştü sanırım.
Gaflet içinde olanlar gözü yaşlıların halini nasıl bilsin? Yıldızları seyretmeyi sabaha kadar uyanık olana sor.
Ver bakayım. Öbürünü bana ver bakayım. Ver. Çift çifte kısmetli.
Ey gönül, dünya ile olan bağlarını çok sıkı tutma. Sen avare bir konuksun bu yıkılmış konakta.
Gözlerim yürekten bağlıyam sana, eziyet eyledim seven sevene. Gözlerim yürekten bağlıyam sana, eziyet eyledim seven sevene. Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, saf eşkime inan ya. Sensiz yaşaya bilmem, ey sevgili canan, beni derde salan. Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, beni derde salan ya. Sensiz yaşaya bilmem, ey sevgili canan, saf eşkime inan. Seni görmeyende fenadır halım, İntizarda koyma kalan ben alım. Seni görmeyende fenadır halım, İntizarda koyma kalan ben alım. Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, saf eşkime inan ya. Sensiz yaşaya bilmem, ey sevgili canan, beni derde salan. Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, beni derde salan. Sensiz yaşaya bilmem, ey sevgili canan, beni derde salan. Teşekkürler, teşekkürler, sağ olun, teşekkür ederiz.
Belki bu aşk ölümsüz, belki yarım kalacak. Bilmiyorum seninle sonumuz ne olacak. Belki bu aşk ölümsüz, belki yarım kalacak. Her gün değişiyorsun, avutuyorsun beni. Bir bilmece gibisin, çözemedim ben seni. Seninle başım dertte, ne yapsam bilmiyorum. Canımdan bir parçası söküp atamıyorum. Seninle başım dertte, ne yapsam bilmiyorum. Canımdan bir parçası söküp atamıyorum.
Atamıyorum. Bülbülüm geldi dile, söyle benimle bile. Bülbülüm geldi dile, söyle benimle bile. Sesini duyuyor ile, çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile, çile bülbülüm. Ah, çile bülbülüm.
Öldü kurtulayım tatlı dilinden, hilkatin bağrımı ezdi eziyor, ezdi eziyor, ezdi eziyor. Öldü kurtulayım tatlı dilinden, hilkatin bağrımı ezdi eziyor. Ya dost dost, dost senin derdinden ben yana yana, ya dost, ya dost, ya dost, dost. Deryalar bölünmüş, sellere döndüm, ateşi kararmış, küllere döndüm, vakitsiz açılan güllere döndüm. Dost senin derdinden ben yana yana, ya dost, ya dost, ya dost, dost. Dost senin derdinden ben yana yana, ya dost, ya dost, ya dost, dost. Dost senin derdinden ben yana yana, ya dost, ya dost, ya dost, dost. Dost senin derdinden ben yana yana, ya dost, ya dost, ya dost, dost.
Teşekkürler. Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, Acem şalı ince bele, Acem şalı ince bele. Sadece alkışları duyabilir miyim?
Dağlara şen düşende, bülbüle gem düşende, ruhum bedenden oynar, yanıma sen düşende.
Bağlara çem düşende, bülbüle gem düşende, ruhum bedende oynar, yanıma sen düşende. Bu qala daşlı qala, cıngılı taşlı qala, korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı qala. Bu qala daşlı qala, cıngılı taşlı qala, korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı qala. Kızıl gül olmayaydı, sararıp solmayaydı. Bir ayrılık bir ölüm, hiçbiri olmayaydı.
Kızıl gül olmayaydı, sarılıp solmayaydı. Bir ayrılık bir ölüm, hiçbiri olmayaydı.
Bu qala daşlı qala, cıngılı taşlı qala, korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı qala. Bu qala daşlı qala, cıngılı taşlı qala, korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı qala.
Bulaq başı buz olar, üstü qar Kız olar. Ey desmalı götür, ben götürsem söz olar.
Bulak başı boz olar, üstü dolu kız olar. El götür desmalı, ben götürsem söz olar.
Bu qala daşlı qala, cıngılı başlı qala. Korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı qala. Bu qala daşlı qala, cıngılı başlı qala. Korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı qala. Evet, orkestramıza da bir alkış istiyoruz. Teşekkür ederiz, sağ olun. Dağ başında kuzu var, ahu kimin gözü var. Dağ başında kuzu var, ahu kimin gözü var. Kız oğlanı severse kimin ona sözü var. Oğlan kızı severse kimin ona sözü var. Feridem ay Feride, güzel kızsan Feride. Ay Feridem ay Feride, güzel kızsan Feride. Bir bakmışsan bir de bak benim güzel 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 Feride. Ay benim güzel yarım, sana çok mu yalvarırım? Başka geçmek olmaz bu göz karışta. Seni ben yaman sevirəm, ürəkdən candan sevirəm. Seni ben yaman sevirəm, ürəkdən candan sevirəm. Mənə gəl ilə vəfaya, aşiqə etmə cəfaya. Mənə gəl ilə vəfaya, aşiqə etmə cəfaya.